Cami hakkında bu fakirin başından geçenleri anlatayım da camiye yardımın faydasını öğrenin. Üç insanın amel defteri kapanmaz. Öbür aleme cari hesabı kapanmaz. Burada bankaya hesap açtırıyor, öldü müydü kapanıyor diye. Ama bu öyle değil. Rabbimin cari hesabı kapanmaz. Kimin? Salih bir evlat yetiştirdiyse, o salih evlat ibadet, taat, zikrullah yaptığı müddetçe annesinin, babasına annesine, babasının annesine babasına ne yapar? Salih evlat yetişti diye amel defteri kapanmaz. İkincisi de alim olup da bir eser yazarsa, o eserinden insanlar okur da hidayete gelirse, o hidayete gelen ibadet yapan insanlar çoğaldığı müddetçe o mübarek eseri yazan insanın da ne yapıyor? Amel defteri kapanıyor. Üçüncüsü de cami yaptırma, medrese yaptırma, İmam Hatip okulu, Kur'an kursu, Allah ve Resulünü zikreden, ibadet eden, tefekkür eden bir haneyi, bir yeri yaptıran insanların da amel defteri kapanmaz. Bu vaazları ve nasihatları dinledik. Nevşehir'imizin de kohne bir semtinde, sonradan Allah-u Teala bize de bir yer verdi, bağımızın yanında oldu. Biz de oraya ev yaptırdık. Yine aynen o cami komşumuz oldu. Cami yaptırıyorlar. Hoca Efendi bu şekilde vaaz etti. Cuma günü bu fakirde dedim ki ya Rabbi, Cuma'dan sonra ne satarsam, ne kadar satarsam satayım, bu sattığımı götüreyim de hiç olmazsa şu cari hesabı kapanmasın. Uşaklar yarın e, televizyona bakar, öyle avradıyla, çoluğuna, çocuğuna derken unuturlar. Geldik Cuma'dan sonra hakikaten öyle bir satış oldu ki haddinden fazla. dört beş bin liraya Hicaz'a giderken dört bin liralık satış yaptım. Şimdi parayı elime aldım. Nefistir. Ya bir ayda sen üç bin lira ödüyorsun. Bir günde dört bin liralık satış yaptın. He, bundan İstanbul'a git de mala şu kadar kazan. Aydan aya bin lira bir de dursun.
Yok ya, ben nezir ettim. İyi, Allah-u Teala bugün satış verdi. Bugün vermem lazım, ne istiyor? Yok, yok diyor ya, ne yapacağım? Sen hele şöyle yap, öyle yap, aman bir cihat yaptık ki sabaha kadar. Gece uyuyor, uyanıyorum, yine bana diyor ki aman ha, sen uykunu kaçırdın, parayı verme. Gitti işte, Kayseri'den mal al, Konya'dan mal al, şunu al, bunu al. Ey nefis, hadi şimdi ölürsen Allah benden sorar. Nezir ettim, söz verdim. Götürdük adamlara, şu dört bin lira deyince o zaman tüccarları vermiyor parayı. Adam şafak attı, şöyle baktı, Allah rahmet eylesin Hacı Efendi. Ya dedi, Abdullah Efendi benden eğlenme. Oğlum, benden eğlenme. Herkes dedi, yirmi beş kuruş veriyor, elli kuruş veriyor, yüz kuruş veriyor. Sen kalkıyorsun bu kadar para, arkadaş ben nezir ettim, sen ne yapacaksın? Ha? Kes mahpusu. Mahpusu kesti, huf dedim ulan, bitti nefis. Bir daha gelip oradan alamam. Geçti. Şimdi sevindim. Ruhum seviniyor, nefsim e, üzülüyor. Rüyamda iyiliğinden buraya. Öldüm. Beni aldılar götürdüler cennete. O kadar güzel ki dediler ki şu cennette Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretleri var. Getirdiler ben oraya. Yalnız çeneme kadar geliyor duvar. Çenemin yukarı tarafı vuruyor şöyle. Ali el Murtaza o kadar güzel. Buğday benizli, ince kaşlı, pırıl pırıl. Sakallarının şu tarafları biraz ağarmış. Kolları çıplak, elinde bir keser. Şu ceviz ağacından işlemeli antika, bazen gidersiniz Bursa'da var, eski camilerde var, İstanbul'da da var, işlemeli. Şu minberlerini işlerler, onun gibi işleme ellerinden bir köşk yapıyor, yer yapıyor. Selam verdim. Aleyküm selam Abdullah. Dedim seni gördüm elhamdülillah. Gözümüzün nuru Hasan'la Hüseyin radıyallahu anh Hazretleri nerede dedi. Dedi ki onların da köşkü şurada ileride. Biraz işleri var. Onlar da gelecek dedi. Şimdi ben onlar gelecek diye bekliyorum. Dedim ki bu yaptığın nedir dedim. Sarayı gayet güzel. Bu nedir? Abdullah Efendi bu da sana bir köşk. Allah Allah dedim. Öyleyse dedim ben de geleyim. Duvarı bekliyorum, çıkamıyorum. Şöyle azıcık bir yüksel, ne kadar gitsem, şimdi iki eliyle beni döşümden gitti. İki sefer şöyle bir gitti, üçüncüye bir daha gitti. <clears throat> Senin dedi vazifen var daha. Sen bu vazifelerini yap. Yine buraya geleceksin, o zaman da ben burayı bitiririm.
Beni Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretleri kendi cennetine kabul etmedi. Beni eliyle yetti. Aman ya Rabbi benim halim ne olacak yine ağlamaya başladı. Eyvah dedim, beni kovdu. Uyandım ki ağlıyor. Bekir Efendi camisinde de zikir yapıyor. Arkadaşlar dedim, Çorum'a gidecek var mı? Bindik minibüse arkadaşlarla beraber. Geldik Çorum'a, üstadımıza selam verdik. Soracağınız var mı? Efendim bir anlatacağım var dedim. Rüya gördüm, hayırlı hayırdır inşallah dedim. Rüyanıza hayırlı hayırdır inşallah demeyince kimseye anlatma. Otur evladım dedi. Hayırlı hayırdır inşallah. Mesele böyle oldu, böyle oldu. Ali el Murtaza benim döşüme gitti. Ben dedim, kovuldu. Hukul hukul ağlamaya başladım. Sübhanallah dedi. Sübhanallah, maşallah. Evladım dedi, öyle değil. Senin gördüğün, düşündüğün gibi değil dedi. Niye dedi? Nasıl oluyor efendi? Alemi kovdu, eline gitti. Git, gelme, git, gelme. Evladım bir hayır işlemişsin. O hayrı Allah-u Teala Hazretleri kabul etmiş. Sana koşkuda yapıyor. Yalnız sen gelme, senin işin var diyor. Beş parmak, beş daha on parmağına gitmiş, on sene ömrü uzamış. Bir daha varmışsın yine on parmağına gitmiş, yirmi sene oldu. Bir daha gitti, otuz sene daha ömrü var evladım. otuz sene içerisinde de dini mübin İslamiye bu sevginle devam edeceksin. Devam et oğlum. Tebrik ederim dedi. İnsanın dedi canı yandığı zaman olur. Kim ki Allah'la alışveriş yapar, Allah ona cennet bağışlar dedi. Hemen Hazreti Talha'nın bir şey varmış, tarlası. Tarlanın içerisinde hurma. Mekke yolunda. Ya Resulallah, ben Allah'la pazarlık yapacağım o cennet için diyor. Nasıl pazarlık yapacaksın ya Talha diyor. Benim falanca yirmi beş malet bıraktım diyor. Hurmalığımı. Canı yanacak şekilde en kıymetli hurmalık olmuş. Biliyor o an cennetle müjdeleniyor, ayet geliyor. Ben o Hazreti Talha'dan razı oldum, ona en güzel cenneti verdim, benimle pazarlık yaptı diyor. En sevdiğini, ciğeri yandığını verdi. Şimdi kardeşlerim biraz şöyle ciğerimiz yanacak kadar da camilere yardım yapalım.